Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, bugün sizlerle beraber Brokhaven'da bir hayat yapacağız. Yanımda arkadaşım Çınar var. Evet, konuşabilirsin.
Ee, merhaba. Bugün hayat serüveni yapacağız.
Evet. O zaman başlıyoruz. Evet. Başlıyoruz. Bay bay. Sabah olmuş. Dur ben şu Çınar'ı uyandırayım ya. Alo, kalk.
Ne oldu ya?
Ya hadi kalk kalk. Sabah oldu.
İyi tamam.
Kalksana. Hadi gel.
Kalktım.
Kahvaltı etmeden hemen şey. Oğlum benim iş görüşmem var. Gitmem lazım.
Tamam ben de geleyim mi?
Gel gel gel. Ay pardon, iş görüşmesi diyorum.
Tamam.
Bankadan kredi çekmem lazım. Çabuk.
Tamamdır.
Çabuk çabuk. Arabayı çıkart. Bekle ben çıkartıyorum. Dur çıkarttım ben. Gel hadi. Bin bin bin.
Ne?
Allah.
O ne be?
Yavaş. Motoru gördün mü?
Hı. Bir de kadın öküz.
Nasıl gitti? Evet ya Allah'ım ya. Nasıl insanlar var bu dünyada. Neyse ben bankadan...
Bir çarpsa ne olur?
Evet. Kendi ölecek.
Hem arabayı da çizdi biraz.
Evet arabayı çizdi. Aa, banka kapalı mı lan?
Kapalı kaldı. Dur ışıkları açayım.
Ha, ışıkları kapalı. Elektrikler gitmiş herhalde.
Hı.
Hemen ben
Elektrik faturasından tuta ödemezler.
hemen ben şuradan kredi kartımı alayım cebimden. Hah. Şöyle.
Benim de biraz borcum vardı. Ben de onu ödeyeceğim.
Allah Allah, niye sokamadım ya? Hah. Ah, tamam.
Ben de biraz para çekeceğim. Bin lira falan çekeceğim.
Tamam, ben paramı çektim bak.
Dur.
Ah, paramı cebime koydum. Çek bakayım. Çekemedim. Bir daha çek.
Çekemedim oğlum.
Kartı tam o kart değil, diğer kart.
Boş ver.
Neyse boş ver ya.
Hakikaten.
Hesabına şeyden, internetten yatırırsın.
Hmm.
Ne yapalım?
Bilmem.
Arkaya mı oturduk?
Hmm.
Tamam.
Belki uçarım falan.
Bilmem. İstersen
Şimdi nereye gidiyoruz?
şimdi hmm, bilmem. Aa, şurada bir şey yazıyor bak. Ha, yok, İtalyalıymış adam. Aa, gel biraz oyun oynayalım.
Ha, biraz kafeye falan gidelim mi? Yok ya.
Gel şurada.
Aa şey internet kafe.
Gel internetten. Aa! Aa! Aa dostum!
Hayır. Hayır dostum.
Dostum!
Oğlum.
Dostum! Aa! Aa!
Dostum hemen seni.
Aa! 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 Hayır.
Hayır.
Aa, ne oldu bana?
Aha sonunda uyandım be kardeşim.
Beni ben artık yürüyeceğim. Yürüyeme yürüyemeyecek miyim artık?
Bilmiyorum.
Neyse dur. Kalk a, kalkmayı deneyeyim.
Hadi kalkmıyor muyum kardeşim?
O, o, bu tekerlekli sandalyeye bindim ama.
Bir şey olmaz, hadi gel.
Neyse hadi gel gidelim. Hadi gel.
Ya!
Hadi gel gidelim.
Geliyorum. Hadi gidelim.
Gel.
Gel dostum.
İnsanlar var burada da.
Evet, hastalar gelmiş.
Neyse gel biz gidelim. Arabayı çıkartsana.
Tamam. Gel bu şeyle gidelim ya da boş ver.
Allah Allah. Kendi arabamızı alalım.
Dur. Bekle.
Çıkart kendi arabanı.
Tamam. Hadi gidelim.
Ay ay.
Sen arkaya bin istiyorsun.
Yok yok bindim.
Hadi nereye gidelim istiyorsun?
Ne ya? Artık ben yürüyemeyecek miyim yani?
Galiba.
Kaç yıldır komadayım?
Üç yıldır falan.
Üç yıl mı?
Evet.
Üç yıl ne ya?
Ah be.
Allah'ım ya.
Üç yıldır senin uyanmanı bekliyorum.
Allah soygun oluyor.
Allah! Biz buradan uzaklaşalım.
Neyse kaç kaç kaç. Uzaklaş.
Evimize geldik.
Aa, galiba beni vuran kişi soygun yapıyordu.
Evde biri mi var?
Allah Allah.
Neyse hadi. Gel.
Neyse varsa da bir şey olmaz.
Zaten ev kilitliydi.
Allah. Neyse. Gel biraz uyuyalım.
Tamam. İyi de sen nasıl uyuyacaksın ki?
Bir şey olmaz, ben uyurum. Dur hemen şurada çıkartayım. Allah. Ah, tamam. Hadi iyi geceler.
Sana ben de şurada uyuyayım.
Ay sabah olmuş. Ay. Lan. Ana yürüyebiliyorum. Çınar. Çınar kalk.
Ne oldu ya?
Yürüyebiliyorum.
Nasıl lan?
Bak.
Oha, daha dün dün yürüyemiyordun. Nasıl oldu bu?
Oha. Bilmiyorum. Bak. Yoksa düşündüğüm şey mi?
Düşündüğün şey.
Lan.
Oha!
Oha.
Sen, sen, sen bir süper kahramansın.
Yeee, takla bile atıyorum. Neyse gel. Bu konuyu doktorlara soralım. Gel bu konuyu.
Hastaneye gidelim.
Gel. Gel.
Aa, üstümde ıslandı ya.
Gel gel gel. Hiç olmaz. Gidiyor muyuz?
Gidiyoruz.
Tamam hadi gidelim.
Bu arada şey okullar açılıyor. Biz de liseye gidiyoruz artık.
Evet.
Okula başlayacağız.
Aa, süremedim. Heh. Tamam. Gidiyoruz.
Ben...
Teşekkür, teşekkür ederim doktor bey.
Of nerede kaldı ya bu?
Geldim lan geldim.
Oh be, ne dediler?
Ee, şeymiş ya. Bir günde iyileşeceğimizi bize söylememişler.
Hmm, iyi.
Unutmuşlar. Neyse biz de böyle bir gezelim dedim.
Tamam, nereye gidelim?
Bilmem. Öyle bir gezelim işte. Dur şu köprüden çıkayım. Eve gidelim istersen. Yok ya evden daha şey geri döndük. Allah.
Soygun yapalım mı?
Soygun oğlum daha yeni iyileştim. Bir dur be.
Bir şey olmaz oğlum ya. Soygun yapalım.
Bilmem. Yapalım mı?
Bence ben bir eve gireriz.
Yok eve girmeyelim. Gel bankayı soyalım.
Tamam olur.
Tamam hadi gidelim.
Burada da tam polis var ha.
Hı hı.
Polis karşı tarafta olsa ne yapacaktık?
Hadi gidelim.
Hadi bakalım.
Evet. Şöyle gidiyoruz. Ah.
Dur ben yanıma silahlarımı alayım.
Ben de dur cebimde. Bir şey olur diye ben silah taşıyorum. Dur hemen şurada alayım. Sonra bir tane tabanca aldım ben.
Hadi.
Dur gel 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 gel.
Bankada kimse yok lan.
Bir tane bomba al sen. Aa dur.
Bende bomba var, C dört.
Tamam. Gel kasanın kartı. Allah. Gel. Ah açtım.
Bak buranın elektrik faturasını ödememişler. Aç lan kapıyı.
Gel gel. Ah, açtım. Gel.
Uzaklaş.
Tamam.
Bakıyorum.
Patlat. Allah.
Haydi.
Hı.
Oha. Hadi.
Gel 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 gel. Al parayı sen al.
Paraları al sen. Paraları al. Bak. Hadi gel gel.
Ya sen al. Tamam.
Gel gel. Benim özel bir bölgem var.
Nerede neresi? Aha burası mı?
Hı hı.
Al gel.
Gel gel. Ama kimsenin bilmediği. Dur. Gel gel böyle. Gel gel.
Geliyorum.
Hayır lan, yanlış tarafa gidiyorsun. Geri dön.
Ne taraf? Geri döndüm.
Geri dön. Heh, gel.
Geldim.
Gel lan.
Oha, böyle bir yer mi vardı?
Evet. Burası benim özel gizli yerim.
Evet. Evet. Hadi gidiyoruz.
Burası havuza çıkıyor.
Havuza mı? Oha. Helal olsun sana.
Ben buraya bayağı önceden beri tünel kazıyorum.
Allah geliyor.
Allah kaç. Arabaya bin.
Gel gel gel, motor çıkarttım.
Atla.
Motora gel. Motora gel.
Geldim.
Çabuk.
Bas gaza. Bas gaza aşkım, bas gaza.
Lan oğlum şarkı açmanın sırası mı?
Hadi. Oğlum.
Lan oğlum.
Kaç. Polis mi geliyor lan?
Allah. Ya Allah'ım yarabbim.
Oğlum.
Ya
Benim bu gözüm neden böyle sarılı biliyor musun?
neden?
Ben de eskiden banka soygunu yapmıştım ve benim gözüme
Ne alaka şimdi konumuzla?
Öyle söylemek istedim. Kaç.
Lan motorun benzini bitti. Hayır.
Allah seni.
Oh, çok yoruldum.
Hı. Ben de ya.
Motorun benzini bitti. Yürüye yürüye geldik.
A abi sen benzin doldurmadın mı?
Ya bilmiyorum. Ben hiç şey yapamadım. Dur kapıyı kilitleyeyim.
Kilitli şimdi polis baskın yapar.
Çıkıt. Hıh, kilitledim.
Oh be, bugün çok zor geçti.
Uf, evet. Gel biraz jacuzziye girelim.
Tamam olur.
Ben
Sonra da biraz e, kütüphanede kitap okuyalım mı?
hı hı olur. Ben hemen dur şurada üstümü değiştireyim.
Aa doğru lan, ben de unuttum. Bekle. Ben de üstüme.
Ya manyak mısın, ıslak ıslak giriyorsun.
Oğlum benim benim üstüm yok başka, ben bir yerden e, can kurtaran şeyi almıştım. Başka bir kıyafetim yok.
Sana bir şey söylemem lazım. Hiç çamaşırım yok. Bunu giymem lazım.
Allah senin belanı versin.
Dur lan, giyemedim. Ama bunu giymesi giymesi zor.
O ne lan?
Giyemiyorum.
Giyemiyorsun bak. Haha. Üstüne bir şey giyemiyorum.
Giymesi zor. Giymesi zor. Neyse ben kıyafetlerimle geleceğim.
Ben yüce parçayla giyeceğim. Eğer jacuzzi'de boğulursan seni kurtarırım.
Tamam. Ah ben de giydim.
Jacuzzi'de nasıl boğulacaksın?
Evet mal mıyım ben? Niye boğulayım?
<laughs>
Kıyafeti giyemedim, bununla girdim. Neyse ben de şurada uzanayım.
Oh, oh. Bekle bekle, bak burada şey hoparlörler var. Oradan şarkı açacağım. Oha lan.
Oh.
Nasıl açtın lan o ışığı?
Ben uçarım. Bırak öyle bırak. Heh, tamam.
Böyle kalsın.
Oh.
Yüz yüz. Oh.
Ben biraz uyuyacağım ya.
Tamam.
Sen çıktın mı?
Ben çıktım aşağıda kütüphane kütüphanede kitap okuyacağım.
Aha. Tamam. Ben de biraz kestireyim. Ay. Ay. Ne kadar uyudum. Aa, akşam olmuş. Allah çok üşümüşüm, dur. Hemen şurada üstümü değiştireyim. Hemen üstümü değiştireyim. Ha?